YDS öğrencilerim merhabalar. Bugün Quantifiers konusuyla devam ediyoruz. İlk anlattığım pronoun konusu vardı. Onunla kombine edeceğimiz bir konu. Buyurun anlatıma geçelim. Arkadaşlarım, Quantifiers konusu miktar belirten, isimlerin miktarını ya da sayısını belirten kelimeler olarak zaten genel bir İngilizce bilgisi ve çokça karşınıza çıkan bir konu. Hani oturup tek tek hepsini ezberleyecek miyiz? Evet, bilmemiz gerekiyor. Ezberleyin demeyeceğim ama bunu biraz sürece yayın. Yani işte tekil miydi, çoğul muydu, sayılır mıydı, sayılmaz mıydı? Aslında İngilizce öğrenmeye başladınız. Yani İngilizce öğrenim hayatınız boyunca çokça karşınıza çıktı. Çok yerde gördüğünüz birçok soru türünde kullanılmak zorunda zaten. Ama şimdi detaylarına bir bakalım. Soru çözümünde de zaten detaylarını vereceğim. Tekrarlıyorum, kendinize bunu bir kabus haline getirmeyin. Genelde de pronoun konusuyla kombine olarak sorulmaktadır quantifiers konusu ve illa böyle direkt soru olarak gelmese de herhangi bir soruda dediğim gibi görebilirsiniz. Cloze testlerde sıklıkla sorgulanır ya da diyalog sorularında özne atıfı ya da işte sayılabilen sayılamayan kelimeler olarak görünür. Genelde de söyleyince aşina olacaksınız. A good many of, a great deal of gibi yapılar vardır kafa karıştıran. Bunların üstünde de bugün duracağız. Şimdi bir ismin hiç olup olmadığını yazdım ama hani hiç olup olmadığı derken olup olmadığı diye de şey yapabiliriz, düşünebilirsiniz bunu. Az veya çok olduğunu ya da bölümlerini, tamamı mı, hiç mi gibi yapıları anlatırken kullanıyoruz. Bu konuyu 3 başlık ya da 3 ana başlık ya da 4 başlığa ayıracağım. Zaten anlatırken de göreceksiniz. Bir, sayılabilen yani countable isimlerle kullanılanlar, sayılamayan isimlerle yani uncountable'larla kullanılanlar, bir de hem sayılıp hem sayılamayan yani ikisiyle beraber kullanılan quantifiers'lar olarak göreceğiz ve 3 ana grupta inceleyeceğiz. Daha sonra ben bir grup daha ekleyeceğim ona. Şimdi tekil isimlerle kullanılan miktar belirteçlerimiz nelerdir? Çokça biliyorsun each ve every yapısını. Şu dediğimi unutma. Each'in ve every'nin sülalesi tekildir arkadaşım. Tamam, tekil. Eğer bir ögeyi tek tek ifade etmek istiyorsan önce bir each'i kullanacaksın ve anlamı <clears throat> her bir, her anlamını verecek ama her birini tek tek nitelediği için tekil isimlerle kullanılıyor. Unutmayalım. Each student must submit their assignment. Yani ne olmalı? Her öğrenci ödevini teslim etmeli gibi bir zorunluluk ibaresi ve students'ta bir s takısı yok. Dikkat et, tekil kullanıma sahip. Each employee is, burada daha dikkatli bir şekilde görebiliyoruz, responsible for their own work. Yani her bir çalışan, her çalışan diye çevir sıkıntı yok ama her birini nitelediğini bil sadece. Her çalışan kendi işinden nedir? Mesuldür, sorumludur diye de each'in tekil bir kullanıma sahip olduğunu ve takibinde çoğul takılarını almadığını ya da tekil yardımcı fiillerle kullanıldığı cepte. <clears throat> Gelelim every'ye. Every'de Tüm öğeleri ifade eder. O ne demek hocam? Every child deserves love. Bak, hepsini genelledim. Her birini tek tek değil de tümünden bahsettiğim için. Every child yani her çocuk sevgiyi hak eder, hak etmektedir diye de yorumlayabilirsin. Ne yaptın? Tekil olarak kullandın. Ya da every car in the parking lot. Yani otoparktaki ya da park alanındaki her bir araba. Dikkat etmeni istediğim şey is'le kullandığım. Çünkü hepsinden bahsettiğim için bir çoğul algısı getirebilir önce. Ama tekrarlıyorum, each ve every'nin bütün sülalesi, everybody, everyone falan gibi de şeyleri göreceksiniz. Hepsi tekil. Brand new yani otoparktaki her araba brand new, sıfırdır ya da yeni alınmıştır ya da işte 0 kilometredir gibi yorumlar olur. Each ve every hakkında arkadaşlar aklımızda tutmamız gereken detayımız neymiş? Bunlar tekil fiillerle kullanılıyorlarmış. Çoğul alamıyorlar ve <clears throat> takibinde de çoğul yardımcı fiilleri almıyorlar. Yani am, is, are, was, were şeklinde tekil yardımcı fiillerle kullanılıyorlar. Tekil, tekil, tekil diye bir de detay olarak each her birinden, every ise tümünden bahseder. Genelde karıştırılan kısım every'dir. Niye? Tümü olduğu için çoğul gibi düşünülür. Ancak kullanımı tekildir diye notlarımızı bir kez daha tekrar etmiş olalım ve devam edelim either ve neither yapısına. İki seçenekten biri anlamına gelir either yapısı. Bu ne demek? İki seçenekten biri. Opsiyonun var ve you can take either route. İki yoldan birini seçebilirsin. Ya da either of kullanımı vardır ki aynıdır çevirileri. Either of the movies is fine with ki o the yapısını ister. İki filmden biri benim için uygun. Yani ikisinden biri anlamını either of ya da either yapısıyla kullanabiliyorsun. Neither'sa iki öğeden hiçbirini. Yani buna şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Diyeyim ki ben either'a bu olumlu, bu olumsuz. Yani hiçbirini nitelediği için. Neither option is, dikkat et, bunlarda da bir tekil kullanım var. Was'ı gör, şöyle yuvarlak içine alayım. Yukarıda da vardı. Tamam mı? Tekil kullanımlara sahiptir. İki şeyden bahsettiğin için ne hiçbiri ya da ikisi de anlamı verir. Onun için neither option is suitable for our project. İki seçenek de bizim projemiz için uygun değil anlamını olumsuz olduğu için neither'ı olumsuz çeviriyoruz. Neither answer was correct. İki ya da iki cevaptan hiçbiri doğru değil. İki cevabı eklemesen de olur. Çünkü neither iki şeyin arasında ya da either iki şeyin arasında seçim yaptırıyor ya sana. Bunu sadece şöyle ortadan bir çizgiyle ayırırsak yukarıdaki olumlu ama neither olumsuz bir cümle ortaya çıkarıyor ve iki cevaptan ikisi de yanlış. Yani cevapların ikisi de yanlış çevirisi yanlış olmaz arkadaşlar.
O zaman either neither de cepte tekil kullanımda. Geldim many a kullanımına. Özellikle YDS'ye girecek olan arkadaşlarım. Bu böyle çok resmi, her zaman kullanılan bir kullanım değil ama bazen paragraf sorularında paragrafın içinde many a kullanımı gözüme çarpmaya başladı son zamanlarda. Dikkat edin diye ekledim. Anlamı many ile aynı. Ama daha edebi yazılarda kullanılıyor ve kullanımı da many ile aynı. Birazdan many'yi anlatırken de bahsedeceğim. Many a day has passed since we last gibi de bir kullanıma sahip. Ya hocam o e ne? Yanlış mı yazılmış diye düşünme. Böyle bir kullanım var diye anlatmak istedim. Yani son görüşmemizden bu yana ya da son görüşmemizden beri ne olmuş? <clears throat> Çok fazla gün geçti gibi edebi bir kullanım olduğu için getirdim. Ya da many a man has tried but few have succeeded. Çok kişi denedi ama az kişi başarılı oldu gibi bir kullanıma sahip many'nin de. <clears throat> Dedik ki bir sonraki ve önemli olan konu the whole yapısı. Yani bunu arkadaşlar all'la aynı anlamda düşünebilirsiniz. Ama dikkat edin, burada yanılmayın, şöyle bir ünlem atayım. All'un aynısı değil. Anlamı all. <clears throat> Ama kullanımı tekil, bak dikkat et. The whole bir parçanın bütününden bahseder ve hani açıklamalarda da zaten belirttim. Bütün ve tamamı anlamına gelir. Tek bir nesnenin veya belirli bir şeyin tamamını ifade etmek için kullandığımız, ama şurası çok önemli bak. Sayılabilen tekil isimlerle kullanılır. Zaten slide'ın sonlarına doğru all ve the whole farkından da bahsedeceğim. Anlamlarının aynı olduğunu bil ve genellikle başına the alır. Kullanımının bir detayı var. I read the whole book in one night. Yani ben tüm o kitabı, bir parçanın bütününü, tüm kitapları değil bak. Sadece o kitabı bir gecede okudum gibi the whole yapısının tekil yani s takısı almadığını gör. The whole city was covered in snow. Tüm şehir karlarla kaplandı ya da tüm şehre kar yağdı yorumu da olur. She spent the whole day studying. Tüm gününü çalışarak geçirdi. The whole of, dikkat et. Of kullanımı da var arkadaşlar. Bir şey değiştiriyor mu? <clears throat> Hayır. Görürsen şaşırma. The whole of the country was. Tüm ülke ne oldu? Etkilendi. Neyden? By the storm. İşte fırtınadan etkilendi. The whole of my life has been dedicated to teaching. Hayatımın tamamını öğretmeye adadım gibi the whole of yapısını gördün. The whole of Istanbul was celebrating. İstanbul'un tamamı bir şeyleri kutluyordu ya da kutlama yapıyordu diye yorumlayabilirsin. Tekrar söylüyorum. <clears throat> The whole yapısı tümü, tamamı, bir parçanın bütününden bahsediyor. Ancak tekil bir kullanıma sahip. Genelde every gibi yanıltabilir.
Şimdi geldim ikinci başlığıma. O da ne tabii ki? Çoyul dedim ya. Çoğul ve sayılabilir isimlerle kullanılan miktar belirteçleri. Şimdi bunlar nedir? <clears throat> Few ve a few. Zamanında benim başımı yakan, o zamanlar KPDS sınavları vardı. Yanlış yapıp diyalog sorusunda, direkt sormadılar ama yorum sorusu vardı. Sonradan o zamanlarda öğrendiğim bir konuydu. Dikkat edin. Few de, a few de az demek arkadaşlar. Tamam, az. Ama few, <clears throat> şöyle kalem alalım. Az ve yetersiz demek. A few az ama yeterli demek. Böyle bir farkı var. Benim yanlış yaptığım soru neydi biliyor musunuz? Dolapta a few yumurta vardı diyalogda. Bakkala gitmene gerek var mı diye sordular. Ben gittim, gerek yokmuş. A few az ama yeterli anlam veriyormuş. Ki few yetersiz ve az miktarda, a few az ama yeterli. Dikkat et. Tecrübeye sabit. Çok zor değil. Few people attended the lecture derse az insan katıldı ya da yetersiz insan katıldı yorumlarını da alır. Fark etmez. Az olduğunu bil. A few friends came to help. Birkaç arkadaşım yardıma geldi diye yazar. A few ile yazdığı için bunun yeterli olduğunu senin bilmeni ister. Dikkat edelim. Sorgulanıyor çünkü bazen şıklarda görebiliyoruz direkt soru olarak da. A few'e şöyle bir ünlem atalım. Buna dikkat edelim diyelim. Son kez tekrar edelim. Few birkaç az. A few yine birkaç ama yeterli az. Tamam mı? Yeterli az. İkiye geldim. Çoğul sayılabilir isimlerin <clears throat> a number of, a good many ve a great many gibi kullanımlar var. Şimdi a number of bir şeyin sayısı. Bu nokta koyduğum yerlere de şunlar geliyor. A large number of, a small number of, a great number of falan gibi şeyler gelebiliyor. Ve belirli bir sayıda anlamına gelir. Sayılabilen, unutma. Bu number'lı yapılar sayılabilen çoğul isimlerle kullanılıyormuş, tamam mı? A large number of, a small number of bir şeyin sayısından bahsettiği için sayabiliyorsan çoğuldur gibi düşün. Mantığını öyle oluştur. A large number of students, S takısını kes, attend the seminar. Büyük bir öğrenci grubu ya da çok sayıda öğrenci seminere katıldı. A small number of applicants were selected. Pasif yapmış bir de. Az sayıda başvuru seçildi. Değil mi? Yani başvuruların sayısı az bir sayısı were selected seçildi gibi. Bu bahsettiği the number of yapısı large ve small gruplarında aldığı zaman yorumu biraz sana bırakır. Çok öğrenci katıldı, az sayıda gibi yorumları sever ama çoğul isimlerle kullanıldığını bilir. Çünkü genelde sorular bize ne yapıyor biliyor musunuz? Şunu yapıyor. Şurayı boş bırakıyor arkadaşlar.
Mesela şurayı soru cümlesi haline getiriyor. Tamam mı? Şıklarda sen a large number of, each, all falan seçiyorsun ya. Burada takibinde kullanılan fiile bakıyorsun. Yani çoğul, işte bunların number'lı yapılarının özellikle çoğul kullanımı olduğunu bil. Gel a good many yapısına. Oldukça fazla anlamına gelir. Bunlar birbirinin yerine kullanılır mı? Evet. Fazla anlamına gelir. A good many people were interested in the event. Oldukça fazla insan işte etkinlikten, olaydan ya da o neyse eventten ilgilendi, interested in yaptı, işte alakalıydı gibi de çeviriler alabiliriz. Ama a good many yapısında dikkat edeceğim şey çoğul ve işte çoğul yardımcı fiillerle kullanılıyor. A good many problems, S takısını gör, need to be solved before we proceed. Devam etmeden önce ne olmalı? İşte çok fazla problem çözülmelidir gibi de bir probleme sahip, bir çeviriye sahip. A good many çoğul bir kullanıma sahiptir. A number of aynı şekilde çoğul bir kullanıma sahiptir. Bir de a great many yapısı var. Çok sayıda dediğim gibi hani zaten bunlar sorgulanacak olduğu zaman ki işaretlettirecekse ÖSYM bunu bizi illaki aynı şıklarda vermez. Ha verirse de ne yapacaksın? Eleyeceksin. Tamam. Tabii ki anlam farklarına bakarak eleyeceğiz ama hani çok anlamında mesela üçünü de verirse seçmeyeceksin gibi. Ya da devamındaki işte ismi sayılıp sayılamadığına bakacaksın. A great many students failed the test. Öğrencilerin çoğu ya da çok sayıda öğrenci, çok fazla öğrenci testte başarısız oldu ya da sınavdan kaldı falan diyebilirsin. Ya da a great many changes, dikkat et, hem S takısı var hem have fiili almış. A great many changes have been made to the policy. Politikada çok sayıda değişiklik yapıldı. Present perfect'i biliyorsunuz past olarak çeviriyorduk gibi bir kullanıma sahip. Yani a large number of, a small number of, a good many ve a great many gibi yapılar çoğul isimlerle kullanılıyor arkadaşlar. Sayılabilir isimlerle de diyebiliriz. Geldim most'a. Çok kez gördünüz değil mi bunu? Büyük bir kısmını ifade eder, çoğu anlamı verir ve most people enjoy music. Ne yapar? İnsanların çoğu müzikten hoşlanır ya da most of ki şu of yapılarında eklediğimiz zaman ki görmüşsünüzdür, kulağa aşina gelir zaten. Most of the books are expensive. Sınavların çoğu pahalıdır, pardon kitapların çoğu pahalıdır diye de bir çoğu anlamını many ile verelim. None <clears throat> adı üstünde hiçbiri anlamına geliyor ve none of yapısıyla kullanılıyor. None of the candidates. Adayların hiçbiri requirements'ları yani gereksinimleri, bizim isteklerimiz de diyebilirsin, karşılamadı. Hiçbir anlamını verdim. Ya da none of my friends were at home. Arkadaşlarımın hiçbiri evde değildi gibi none yapısıyla hiçbir anlamını sağlıyorsun. Tekrarlıyorum, çoğul isimlerle kullanılabiliyor. Dikkat et. Daha doğrusu kullanılıyor.
Half zaten kelime anlamından çıkarabileceğin bir şeyin yarısından bahseder ve half of the participants agreed with the statement. Şuna dikkat et. S takısını almış, çoğul isimlerle kullanıldığını gör ve katılımcıların yarısı bu ifadeye ya da bu duruma katıldı. Half of the participant, yani katılımcıların yarısı hemfikirdi diye de yorumlayabiliriz. I only ate, ben sadece half of the cake, kekin yarısını yedim. Tamam gibi yapılarda çoğul ve sayılabilir isimlerle kullandığımız most, none ve half'ı da cebe attık. Geldim several. Several çok kez karşınıza çıkar, görmüşsünüz. Several of my people, several people falan. Yani a few'i gördük ya, az demiştik. A few'den fazla, tamam mı? Many'den az. Belirli ama kesin olmayan bir sayıyı ifade eder. Şimdi böyle gramer kitaplarında yazınca çok açıklıyor hocam, belirli olmayan ama işte bir sayıyı ifade ediyorsa nereden bileceğim deme. Bak bu kullanımı verdim. A few'i öğrendin ya. A few zaten az, few az, a few az ama yeterliydi ya. Şimdi bu bahsettiğimiz several a few'den fazla. Yani azdan fazla, tamam mı? Ama many çoktan da az. Tam böyle kararında gibi bir anlama geliyor. Onun için several books, dikkat etmen gereken several için çoğul isimlerle kullanılıyor arkadaşım. Several books were left on the table. Masada birkaç kitap kaldı. Çevirisini birkaç diye yapıyorlar. Ama az da değil, çok da değil. Böyle makul seviyede gibi bir yorumu ya da düşünceyi benimsersen several'da bir sorun yaşamayız. She invited several friends to her birthday party. Doğum gününe ne yapmış? Hatırı sayılır miktarda several ya da ama çevirisi neymiş? Birkaç arkadaşını çağırdı. Az değildi, çok da değildi. Tam böyle kararındaydı. Makul yorumu güzel. Several countries participate in, join in biliyorsun. Konferansa birkaç ülke katıldı. Several of kullanımlarını onu many içinde ya da diğerleri içinde söylemiştim. Görürsen şaşırma. Güzel bir kullanım olur. Several of my friends live abroad. Arkadaşlarımdan birkaçı yurt dışında yaşıyor ya da birkaç arkadaşım yurt dışında yaşıyor. Several of the students failed the test. Birkaç öğrenci sınavda başarısız oldu ya da kaldı. Several of these ideas, çoğul kullanıldığında burada bir kez, son kez hatta göstermiş olalım. Bu fikirlerin bazıları ya da birkaçı worth considering, düşünmeye değer ya da dikkate alınmaya değer yorumu several için sanırım yeterince konuştuk. Tikimizi attık. Geldim sayılamayan isimlerle kullanılan belirteçler. Bunlar da asla ve asla kendinden sonra çoğul, yani sayılabilen s takılarını almıyorlar. Çoğul yardımcı fiillerle kullanılamıyorlar. <clears throat> İşte o nokta nokta göre bla bla diye gösterdiğim yerlere quantity of ne geliyor? A large quantity, a small quantity gibi yapılar gelebiliyor ve anlamı arkadaşlar belirli bir miktarda anlamına geliyor ve sayılamayan isimlerle kullanılıyor. A large quantity of oil, biz benzini ya da petrolü ya da yağ diye de çevrilir, fark etmez.
Sayabiliyor muyuz bir petrol, iki petrol? Sayamıyoruz. Onun için was'la kullandı. Dikkat et. Diyor ki denize büyük miktarda yağ döküldü diye ya da spill, saçılmak, saçmak, böyle serpmek anlamına gelir ama. Denize büyük miktarda yağ saçıldı diye de çevirebilirsin. Ya da a small quantity of sugar is enough for the recipe. Yani bu tarif için az miktarda bir şeker yeterlidir. Miktarını ya da çevirisini large mı small mu diye değiştirebilirsin. Large'la kullanırsan büyük miktarda, işte <clears throat> small'la kullanırsan az miktarda anlamına geldiğini bil ama sayılamayan isimlerle kullanılıyor. A great ya pardon, a great deal of ve a good deal of yapıları. Neymiş? Sayılamayan isimlerle kullanılıyormuş. A good deal of effort was required. Dikkat et. To complete the project. Projeyi tamamlamak için oldukça fazla miktarda efor gerekiyor, çaba gerekiyor. Efor çaba ya da sayılabilir mi? Hayır. Onun için good deal'la kullandı. Ya da she has a great deal of experience. Deneyim sayılır mı arkadaşlar? Sayılamaz. Onun in this field, bu alanda çok fazla deneyimi var diye sayılamayan isimlerle a large, a small quantity of something ya da a great deal of, a good deal of yapıları da karşımıza gelecek. Şimdi gelelim çok yine gördüğünüz, çok kez bize sorgulanan little a little yapısı. Neymiş? Öncelikle bilmen gereken şey sayılamayan isimlerle kullanılıyor bunlar. Tamam. Farkı ne? Farkı önce bir çevirisini yapalım, sonra başka bir konuyla da eşleştireceğim. A little yeterli miktarda ama az anlamına geliyor. Neymiş? Yeterli. Little ise yetersiz az. Neydi hocam? Bu hani ben size a few, few farkını anlatmıştım ya. A little'ı a few ile eşle, little'ı few ile eşle. Farkı neymiş? Few ve a few sayılabilen olduğu için artı attım. Little ve a little ise sayılamayan olduğu için eksi attım. Hani a few'e demiştim ya, az ama yeterli. Few az ve bunları birkaç diye çeviriyorduk. Little da arkadaşım a little yeterli miktarda ama az. Little ise yetersiz miktarda az anlamına geliyor. Few ve a few ile aynı mantıkla çalışıyorlar. Gel bakalım. Dedik ki I have a little money for the trip dersem sana, işte seyahat için az param var. Ama senden anlamanı beklediğim şey ne? Para sayılamadığı için a few kullanmadım. Ama yeterli miktarda var seyahatin. Az ama yeterli. Ama there is little hope of success. Başarı için az umudumuz var. Yani yetersiz bir umut bu bizim için gibi de yorumları alır. Tekrarlıyorum. A little az ama yeterli. Little az ve yetersiz demek. Few ve a few olan farkı da sayılabilen ve sayılamayan isimlerle kullanılmasıyla alakalı. Şimdi geldim arkadaşlar. Buraya kadar sıkıntımız yok sanırım. Bir de hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerle kullanılanlarımız var. Onlar da kafanızı karıştırmasın, çok fazla değil. Hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılırlar bunlar. Ve some ve any. Hani zaten any ve some'ı gördüğün zaman <clears throat> any sadece olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır. Some olumlu cümlelerde kullanılır. Ki onu zaten Biliyorsunuz some olumlu, any olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılıyor. Hani ayrıca başlık olarak almadım ama işte any longer, no longer gibi yapılar da var. Burada onlardan da bahsedeceğim. Kullanımları zaten yine bu genel kullanımlarla aynı. Şimdi gel bakalım. I have some sugar. Neyim var benim? Biraz şekerim var. Ya da I don't have any money. Hiç param yok. Neden olay any'e döndü? Çünkü sen bunu bir olumsuz cümle haline getirdin. Geldim no'ya. No çok keskindir arkadaşlar. Hiç. I have no money mesela. Hiç param yok gibi. Hiç anlamına gelir. No students were late. Dikkat et, S takısıyla yani hem sayılabilen hem sayılamayan olduğu için. Yani ikisinde de görebileceksin bunları. No students were late. Hiçbir öğrenci geç kalmadı. Yani hepsi tam zamanında geldi. Genelde bunlar ters mantık sorularında, yani İngilizce İngilizce eş anlamlı cümlelerde karşımıza gelir. Ya da there is no water in the tank. Tankta hiç su yok gibi bir kullanım. Şunu göstermek istiyorum. No ister sayılabilen ister sayılamayan isimlerle kullanılır. Aynen some ve any'nin de ister sayılan ister sayılamayanla kullanıldığı gibi. Şimdi burada dedim ya some, any ve no'ya bahsettiğimiz için bir de bizim arkadaşlar no longer, no more, any longer ve anymore diye kullanımlarımız da var. No longer, no more, any longer, anymore. Bunlar any ve no kullanımları olduğu için hepsi de arkadaşlar artık anlamını veren yapılardır. Genelde öğrenciler bu long yapılarını görünce bunun uzunlukla falan ilişkili olduğunu düşünür. Yanılmayın. No longer, any longer ya da no more ve anymore yapıları İngilizce'de artık anlamına geliyormuş. Tamam. Ancak kullanımları da şuna göre değişiyor. Yani any longer ve anymore'u olumsuz ve soru cümlelerinde, yani olumsuz ve soru cümlelerinde, no longer ve no more'u olumlu cümlelerde artık anlamında, olumlu cümlelerde artık anlamında kullanabiliyorsunuz da küçük de bir detay verelim some ve any'yi görmüşken diyerek geçiyorum. Hem sayılabilen hem sayılamayan kategorisinde bir a lot of ve plenty of yapısı bol miktarda anlamına geliyor arkadaşlar bunlar ve a lot of books were sold. Ne oldu? Çok sayıda kitap satıldı ya da çok kitap satıldı diyebiliriz. Ya da plenty of food was prepared. Dikkat et, plenty of'tan sonra da yani ilk cümlemde Çoğul bir kullanım vardı. Burada tekil bir kullanım var. Bol miktarda yemek hazırlandı ya da çok yemek hazırlandı diyebilirsiniz. Enough yapısı yeterli anlamına gelir. Bu enough'la çok uğraşıyoruz, değil mi? Gerund infinitive'de uğraştık. İşte bir sürü daha uğraşmaya devam edeceğiz. Bir şeyin gereken miktarda, yani enough is enough, yeter artık, değil mi? Yeterli olduğundan bahseder. We have enough chairs for everyone. Neymiş arkadaşım? Bizim herkes için yeterince ya da yeterli sandalyemiz varmış. S takısıyla kullandı. Burada çoğul tercih etti. There isn't enough time. Yeteri kadar zaman yok. Burada tekil tercih etti. Ne için? Enough to yapısını da gör. Enough to finish the project. Aslında bir infinitive, gerund infinitive anlatacağım bunu. Projeyi bitirmek için yeterince zaman yok. There is strong enough to lift that box. O kutuyu kaldıracak kadar güçlü. Ne yaptı? Yine bir enough kullandı. Yeterli anlamında. He didn't run fast enough to win the race. Enough to yapısı arkadaşlar. Yine bakın, yarışı kazanacak kadar hızlı koşamadı. He didn't run fast enough, değil mi? Yeteri kadar hızlı koşamadı kazanmak için diye de yorumlayabilirsiniz. We have enough food to feed everyone. Herkesi besleyecek ya da doyuracak kadar yiyeceğimiz var. Feed, beslemek diyelim hatta. Yine bak, enough food to feed gibi bir kullanım. She doesn't study enough to pass the exam. Sınavı geçecek kadar çalışmadı ya da she doesn't çalışmaz diye genelleyelim. Unutma, enough belki de bunların arasında en çok göreceğin quantifiers'lardan biri. Yeterli anlamına geliyor. Kendinden sonra enough to yapısı var. Ama dikkat edeceğin şey hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerle kullanılabiliyor. Sonra all yapısına geldim. Hani the whole'dan bahsetmiştik ya, hatırlıyor musun? The whole. Hepsi anlamına gelir. Tümü. Anlamdaşlar ancak farklı kullanımlara sahip. The whole hatırlıyorsan tekil isimlerle kullanılıyordu. Şimdi şöyle kafa karıştırmasın diye bunu temizleyeceğim. All neymiş biliyor musun? Bir grup içindeki bütün öğeleri kapsayan bir miktar ve belirteçtir. 2 artı yazdım görüyorsan. İki ve fazla şey olmak zorundadır ki hepsi diye niteleyebileyim. Çünkü iki şeyden bahsediyorsak bu both'a dönüyor arkadaşlar. Both, tamam mı? Onun için her ikisi de hepsi anlamı veriyor. All'sa sayı olarak bir yorum yapman gerekiyorsa ikiden fazla olduğunu bil. Ya hocam bu ne işime yarayacak? Tabii ki bu sana soru olarak sorulmayacak. Ancak bazen cümle tamamlamalarda ya da ima cümlelerinde bu yorum istenebiliyor. Dikkat et. All students must attend the meeting. Bak, S takısını gördün mü? Çoğu şey hem sayılabilen hem sayılamayan isimler. Tüm öğrenciler sınıfa ya da toplantıya katılmak, bir de güzel bir modal atmış, zorundadır diye geldim. All books in the library. Kütüphanedeki tüm kitaplar kategorize edildi, sınıflandırıldı gibi bir cümle. All water in the tank.
Tanktaki tüm su is'le kullandı. Contaminated güzel bir kelimedir. Kirlenmek anlamına gelir. She drank all the milk. Tüm sütü içti. All of yapısı var. All of my friends. Arkadaşlarımın hepsi. Bunu zaten hatırlıyorsan yine en baştaki pronoun konusunda anlatmıştım. Arkadaşlarımın hepsi burada. Ya da all of the cake was eaten. Pastanın tamamı yendi, yenildi gibi bir pasif yapıda kullanılmış. Yani arasındaki farka gelecek olursak ki onu bir sonraki slayta attım. All ve the whole arasında all hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerle kullanılırken the whole yapısı sadece sayılamayan isimlerle kullanılıyor. Şöyle rengimizi değiştirip gösterelim onu da. Zaten açıkladık tekil isimle kullanılır diye. All students. Biraz önceki örneğimin aynısı. Must attend the exam dedik ya, tüm öğrenciler katılmak zorunda. Ama the whole class was silent. Sınıfın hepsi sessizdi. Ne yaptım? Tekil kullandım, çoğul kullandım. Farkı bu. All of the cake was eaten. Pastanın tamamı yendi. Ya da she ate the whole cake by herself. O pastanın tamamını kendi başına yedi. On değil mi? By herself ya da on her own de diyebilirdik. Gibi all'la the whole'un da kısaca tekrar edecek olursak all hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerde ama the whole sadece sayılamayan tekil isimlerle kullanılıyor diye de quantifiers'larımızı anlatmış olduk. Şimdi şöyle bir liste var. Kitabınızdan aldım bunu arkadaşlar. Her birinin nasıl kullanıldığı, işte sayılır mı sayılamaz mı olduğunu mutlaka kitabınızdaki o listeden de ezberleyin demiyorum. Çok kez karşınıza çıkacak. Sadece 3 ana başlığımız var ya, sayılabilen, sayılamayan, tekil mi çoğul mu ya da ikisiyle de kullanılıyor mu yapılarına mutlaka bakman gerekiyor deyip quantifiers konumuzu burada bitiriyoruz.